Bir giriş lazım bize. Evet arkadaşlar. <laughs> Bir giriş bulmamız lazım. Hi YouTube.
Gülsüm erkenden çıktığını
Ha gibi. Yani.
Gülsüm'ün de hali.
Mesela giriş de bu olabilir, anladın mı? Saçmalamak da olabilir. Herhangi bir şey yani.
Korku içinde.
Konuş artık.
Özel dediği için soramadım da.
Başlayacağız mı artık?
Başlayacağız.
Hadi bak.
Evet, başlıyoruz. Başlamadık. Başlamadık. Oğlum bu ne lan?
Bir kere tıklayacaksın ekrana oğlum, ne yapıyorsun? Tıkla bir kere oluyor.
Tamam. Acaba şakasından sonra. Dur, şey açak sesi. Ayarlar.
Bu birinci bölüm müydü?
Evet, bu birinci bölüm. Gel abi yukarı.
Bir de Engin'le
Gel yukarı.
zarar verecek bir şey yapmak istemiyorum.
Gel, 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 gel. Bak tek başıma ittiriyorum ha.
Ay öyledir inşallah. Vallahi Pamuk'la Mine'yi tek başına bırakmak hiç sinmiyor.
Hop girdim.
O yüzük müydü çarpı 7?
Ney?
İşte çarpı 7 ya.
Şey, zaman. Zamanda geride kalmışız. Yapamamışız yani. Geçtim. Bırak. Önce ben mi atlayayım sen mi?
Hadi atla bak.
Dur. <laughs> Baştan.
Bu cuma birinde Range Home çok
Rezil olduk.
Oğlum hadi lan. Geç.
Atla.
Bak kıpırdatmadım bile. 7/24 kameraya mı bakacağım konuşup konuşup?
Yo.
Oyununu oynasana birader.
Ya şey yapıyorum. Dikkatim dağılıyor. Hadi gel.
Ez. Hop. Al. Ben de oynatmadım. Atla. Ha. <laughs> Ne oldu?
Hadi geç.
Girdim. İkinci bölüm de bitti. Şimdi 3'e geçiyoruz.
Bence o kadar büyük konuşma.
Evet, hadi başla.
Asıl sürpriz geride. Sana öyle bir şey getirdim ki. Görünce sevinçten havalara uçacaksın.
Hadi akşam oldu. Hadi.
O değil.
Hadi. Çok yavaş oynuyorsun ha. Ben bekleyemem böyle. Ha. Şimdi başla. Bekle. İttir. Taşı aşağı ittireceğim. Sen de üstüne atla. Ha. Tamam. Tamam. Şimdi mora gel. Gel mora.
Basayım mı?
Bas mora. Tamam, ben bir dakika dur, şunu almam lazım. Bak, çıkart moru, tamam. Gel aşağıya. Bu oyunda suyun görevleri daha zor ha. Yani mesela hani bölüm bölüm ayrılıyor ya.
Evet.
Suyun yapması gerekenler daha çok. Şuradan başlıyorum. Sağ mı sol mu? Orta mı? Seç.
Sol.
Sol.
Hı.
Sağı gösteriyorsun abi, sol diyorsun. <laughs> Sağı gösteriyorsun, sol diyor.
Tamam.
Sol mu?
Sol. Şu ya alttaki.
Hangi sol abi? Ha, bu mu? Bu mu?
Alttaki.
Şu.
Evet.
Tamam. Bunu daha önce oynamadım ben. Bu bölümü. Açtım. Hadi. Üstün skill'lerimi kullanıyorum. Sen gel. Şimdi bak. Yukarı çık yukarı. Aynı anda atlayacağız bak. Yok, aynı anda atlamayacağız. Önce ben atlayacağım. Elmasları boş ver bu bölümde, tamam mı? Önce ben atlayacağım. Beni bekleyeceksin. Ortaya geldiği zaman sen atlayacaksın. Ortaya.
Tarif mi edeceksin, oynayacağız mı?
Oyna. Atla. Atla. Çabuk atla. Zıpla. Dur, sen zıplama. Sen zıplama. Sen zıplama. Ha, tamam. Ortaya geldiği zaman atla ortaya.
Dur, elmasları alacağız.
Dur. Zıpla. <laughs>
Ne bu ya?
Aslında ne yapabiliriz? İkimiz de ortaya atlayabiliriz, oradan geçebiliriz.
Değil mi?
Değil mi?
Evet hadi bakayım.
Mantıklı olan o bence.
Hiçbir şey bilmediğimi söylüyorsun.
Bağışla. <clears throat>
Bu bir şakaysa gerçekten hiç hoşlanmadım, bunu bilin.
Hadi hızlı.
Senin derdin benimle. Engin'i karıştırmak.
Bırak artık bu oyunları. Ben yemem.
Cihan tamam lütfen. Bakın bunlar ayaküstü konuşulacak konular değil. Tamam mı?
<laughs> Dur bekle.
Şöyle oturalım, herkes derdini açık açık anlatsın ve bu iş bitsin.
Yeniden başlıyoruz.
Ne olup bitiyor bir anlayalım.
Bunun geri kurtarışı yokmuş.
Cihan çağırdı anlatalım. İyi fikir. Uzun uzun konuşmamız lazım çünkü.
Açtım. Bir daha aşağı atlama. Açtım. Gel. <laughs> Hop. Hop. Hop.
Cihan.
Atladım. Atla.
Cihan lütfen sakin ol. Eninde sonunda muhatap olmak zorunda kalacak.
Bekle. Tamam. Bir zıplama. Bir daha zıplama.
Kadar geldi.
Sen zıpla zıpla.
Şimdi ben zıplayacağım. Ben zıplayacağım.
Bitir bu işi.
Tamam. Bekle. Şu an yavaşım, aşağı geldiği zaman zıplayacaksın. Bekle.
Sadece senin hatırın için
Dur dur bekle ben zıplayacağım.
Hayır, şu elması alacaksın.
Ha tamam.
Alttaki.
Sakin olun.
Tamam. Şimdi zıpla. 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 Bekle. Eşitleyelim. Bir daha zıpla. Tamam. Şimdi atla yukarı.
Sen niye böyle saçmalıyorsun?
Şimdi tekrar atla aynı yere. <laughs>
Önce bana
Atlıyorum.
Yo. Atlama bak. Ne yap biliyor musun? Hayır atlama.
Hadi atla.
Üstüne basıyormuş gibi yap, geri bu tarafa kaç. Hemen. 3, 2, 1. <laughs> Ben yapamadım.
Oğlum.
Ben yapamadım. Neyse ben inerim oradan. Hadi.
Yarrak inan.
İndim. <laughs> Özür dilerim abi.
Oyna.
Sakin ol abi, tamam.
Sikerim ben ana.
Sikecekmiş gibi bakma, Allah Allah.
Sikerim ben oyna.
<laughs> Allah Allah. Bu ne ama? Hadi başla. Hop. Hop. Sen çok yavaşsın ya bana göre.
Oğlum öleceğim şimdi göreceksin amına al öldüm.
<laughs> İlk bitiren kazanır. Nesine? <laughs> Ya siktir git. Nesine harbi? 100 lirasına. Çıkartıp vereceksin. <laughs> 100 lira mı ki desene. Ne kadar?
Hı?
Ne var verebileceğin? Hadi iddiaya girelim oğlum. İzleyiciye şey lazım, prim lazım. Şey lazım, rekabet lazım.
Yok ya bir şey olmasına gerek yok ya. Oynayak işte.
Sohbet ederek ya.
Göt. <laughs> Tamam. İlk bitiren kazanır hadi. Ya şimdi senin bir dezavantajın var. Ne biliyor musun? Sen tek elle oynuyorsun.
Hı. Sen?
Ben çift elle oynuyorum.
Niye?
Öyle alışmışım. <laughs> Niyesin var? Tek elle oynayamıyorum yani.
Ben de özel bir sebebim var diyecektim.
Ben araba yarışı oyunlarda da tek elle oynayamıyorum.
Hadi bakayım.
Hani kimisi var ya tek eliyle kontrol ediyor.
Hükmetmiyor ya.
Şimdi bekle dur. Burada beynimizi kullanmamız gerekiyor. Bu bölümde beynimizi kullan. Kaçıncı bölüm oldu?
5 mi 6 mı?
6. Her neyse. Dur bir dakika. Önce ne yapacağımıza karar verelim.
Bu sonsuz değil mi oyun?
Ha?
Sonsuz değil mi bu oyun?
Sonsuz değil. Sonu var.
O göründüğü kadar mı?
Bak şu kadar işte. Şu kadar işte oyun.
Yok lan, bundan sonra var, bölüm var.
Yok bundan sonra 1, 2, 3, 4 su. Ateş ve Su 1, 2, 3, 4 var.
Nasıl? Bu oyun bitiyor yani.
Bu birinci oyun. Bitiyor.
Sonra?
Sonra Ateş ve Su 2'ye geçeceğiz.
Allah Allah.
Aynen.
Sonra var mı 15, 20, 30, 40 diye?
O kadar yok. En fazla 5'tir ya. 6'dır.
Allah Allah.
He.
Hadi bak.
Şimdi ne yapacağız oğlum?
Bence kardeş ben buradan atlayacaktım. Atlayamayacakmışım.
<laughs> Şimdi ne yapacağımızı düşünüyorum ben. Şunu aşağı ettireyim mi?
Oğlum yapa yapa göreceğiz.
Şunu aşağı ettireyim önce bir. Ne oluyor bakalım.
Çok bir şey olmadı.
Bir dakika. Geri gidiyor. Bir dakika. Sakin. Tamam. Şimdi şunu ittiriyorum. Şimdi bunu ittiriyorum. Bu da gidecek, buna vuracak. Bekle. Ya da bir dakika. Sen önce onu at. Tamam. Şimdi ben bunu atıyorum.
O oradan gelip o öbürünü açacak.
Evet.
Tamam.
Tam. Bence yolumuz açıldı.
Bir tane yo yo düşmeyecektin oradan. Şuradan çıkabilir mi?
Ben buradan geçerim sandım.
Şuradan çıkabilir mi?
Yok çıkamıyorum işte. Düş.
Şuradan aşağıdan. Ha, geçmiyor mu?
Nereden? Yok geçmiyor geçmiyor, oradan geçmiyor.
Şaka yapıyorum.
Ben oradan geçerim diye şey yaptım, atladım.
Üstten şurayı yapacakmışsın. Şunu açacaksın. Şu kapının şeyi açılacak herhalde.
Maviyi mi açacağım?
Onu açacaksın.
Mavi peki geri bırakıyor mu? Üstünde durduğun zaman, durmadığın zaman. O da var şimdi. Bak.
Onu açacaksın ama.
Geldik. Geldik. Önce ben bunu atıyorum.
At.
Attım ben bunu. Sen git onu at.
Ben senin tarafa geleceğim.
Gidemiyorum.
Şuraya geleceğim.
Değil mi?
Çıkarsın ya. Şu bilyeyi aşağı atacaksın.
Bu kadar basit.
<laughs> Aynen. <laughs> Yapman da gereken tek şey o yani. Tamam, ben de bunu atıyorum. O da oraya gitti. Şimdi ben yanına geliyorum sanırım. Sanırım.
Şunu açacaksın önce.
Çünkü buradan çıkamam.
Şunu açacaksın önce. Yoksa niye yapsınlar ki onu oraya?
Deneyelim bakalım.
Atla bana.
Hep beraber. Kamera düştü.
Bağımsızlığını ilan etti.
Şimdi görün yapıyorum.
Yap görek.
Benim burada durmam gerekiyor işte.
Tamam onu açacaksın kanka.
Tamam, ben buradayım. Ben burada sabitim. Sen aşağı ineceksin. Şuraya geleceksin.
Hayır.
Ha.
Ben şimdi buradan aşağı ineceğim.
Evet.
Tamam mı?
Sağdan değil ama soldan.
Varacağım. Soldan ineceğim, evet.
Evet.
Varacağım, şunu açacağım. Şunu açacağım.
Evet.
Sonra bu açılacak. Tamam mı?
Yok, ben maviyi senin için açıyorum bak. Bak şimdi.
Tamam, o açılacak.
Sen bu zaten bunun anahtarı, tamam mı?
Sen arkamdan geleceksin bak.
Tamam, ben arkandan geleceğim zaten.
Bak izle.
Git.
İzle.
Aç onu. Moru şey yaptık zaten.
Tamam.
Geç şimdi. Ben basıyorum. Elmas al.
Tamam sen atlayıp geleceksin şimdi.
Tamam, geri gel. Tamam, sen şimdi yuvadasın. Doğru mu? Şimdi ben geliyorum.
Ne oldu?
<laughs> Yandım. <laughs>
Gelemedim.
Gelemedim. Tamam, öğrendik artık yapacağımızı. Bir sorun çıkmasın. Diyeceğim. Oğlum o niye oraya gidiyor ya?
Tamam oradan geri gelecek.
Ya geri gelecek de işte.
Ne oldu?
Çok uzun zaman alıyor.
Ben aşağı gidiyorum.
Benim o kadar vaktim yok.
Benim burada bir işim kalmadı.
Benim orada bir işim kalmadı, git. Tekte yapıyoruz.
Hadi bakalım. Bırak.
<laughs> Oraya nasıl sıkışabildin ya?
Aç.
Bir dakika. Ben takılı kaldım.
Az kalsın takılı kalıyordum.
<laughs> Şimdi geliyorum.
Evet.
Eve girmek için deliren ben. Bunlar sevgilidir ha.
Sevgili zaten.
Değil mi?
Hadi be, aynı eve girelim. Pompa. <laughs> Ateş ve suyu birleştireceğiz. <clears throat> Sen iyi çıkmıyorsun ha. İyi mi çıkıyorsun? İyi ya.
Sen de iyi çıkmıyor.